Kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber soslu tavuk göğsü yapıyoruz. Öncelikle tencereye su alıp ocağın altını yakıyoruz. Onun kaynaması gerekiyor. O su kaynarken biz de o sırada tavuk göğüslerimizi tahtanın üstüne alıyoruz ve bir çatal yardımıyla tavuklarımızı deliyoruz. Bu sayede tavuklarımız daha hızlı pişecek ve daha lezzetli olacaklar. Bu arada kanalıma abone değilseniz kanalıma abone olmaya sizi davet ediyorum. Tüm tavuklarımın delme işlemi bitti. Şimdi kaynayan suyumun içine bir tatlı kaşığı tuz ekliyorum ve tavuklarımı kaynayan suyun içine bırakıyorum haşlanmaları için. Onlar haşlanırken ben de bu arada tavuk göğsüne katacağım malzemeleri ayarlayacağım. 4 adet soğanı robotun içine katacak şekilde 4'e bölüyorum. Tarifte kullandığım tüm malzemeleri açıklamalar kısmında bulabilirsiniz. Soğanları doğradıktan sonra 4 adet sarımsak da robotun içine katıyorum. Ve bunların hepsini robotta küçük küçük olana kadar robottan çekiyoruz. Soğanlarımız ve sarımsaklarımız hazır. Robot haznesini boşaltıyoruz uygun bir tabağa. Şimdi de 3 tane kapya biberi, 2 adet domatesi robottan çekeceğiz. Önce biberlerimizin tohumlarını çıkartıyoruz. Onları da içlerine çizikler atıp robotumuzun içine gönderiyoruz. Çünkü onların da çok küçük olmaları gerekiyor. 2 adet kullandığımız domatesin de kabuklarını soyup yeşil kısımlarını, kafasını çıkartıyoruz. Onları da 4'e böldükten sonra robotumuza katıp robottan onları da çekeceğiz. Ve domateslerimiz de gördüğünüz gibi hazırlar. Yeterince küçük olmuşlar. Tavuklarımız yeterince kaynadı ve onları kontrol ettik pişip pişmediklerini. Pişen tavuklarımızı çıkartıyoruz. Soğumaları için köşeye bırakacağız. Onlar soğuduktan sonra onları güzelce küçük küçük diteceğiz. Ditme işlemi bittikten sonra bütün tavuklarımızı aynı işlemi devam ettirip bitirdikten sonra sosumuzu pişirmeye başlayacağız. O yüzden uygun bir tencerenin içine sıvı yağ ekliyoruz ve üzerine robottan çektiğimiz soğanları ve sarımsakları katıp onları güzelce pişiriyoruz. Pişen soğanlarımızın üzerine bir tatlı kaşığı salça ekliyoruz ve onu da güzelce kavuruyoruz. Kavurma işlemi bittikten sonra robottan çektiğimiz domatesleri ve biberleri de ekliyoruz. Onları da güzelce pişiriyoruz ve sonra üzerine baharatlarımızı ekleyeceğiz. Ve ekleyeceğimiz baharatlar 1 çay kaşığı fesleğen, 2 çay kaşığı tuz ve biraz da toz biber ekliyorum ben. Ama siz isterseniz daha başka baharatlar da ekleyebilirsiniz. Baharatlarımı ekledikten sonra güzelce onları kavuruyorum. Kavurduktan sonra baharatlarımı tavuk suyundan ayırdığım bir bardak tavuk suyu da ekliyorum. Hazırladığım sos güzelce kaynayacak. Kaynayan sosumun üzerine hazırladığım tavuk göğüslerini ekleyeceğim ve onları da güzelce sosumun suyunu çekene kadar tavuklarımı ve sosumu pişireceğim. Bu aşamada tekrardan tavuklarınızın tadına bakmanızı tavsiye ediyorum, tuzuna ve baharatları açısından. Tavuklarımız piştikten sonra servise hazır. İsterseniz yanına pilav yapabilirsiniz, İsterseniz de bu şekilde servis edebilirsiniz. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun. Yeni tariflerle görüşmek üzere.
Baka.